Of ya, köylüler sonunda gelmiş köyümüze. Neyse neyse. Acilen Mahmut'un yanına gitmem lazım. Hemen Mahmut'un yanına gideyim de bir söyleyeyim ya. Çok özledim Mahmut'u. Mahmut neredesin? Geliyorum yanına. Aha, Mahmut orada duruyor. Allah, Mahmut'u çok özlemişim. Aha, bu ne lan böyle? Burada niye kapılar var? Bir dakika. Mahmut hoş geldin.
Ana hoş bulduk Sakar, seni çok özledim.
Ben de seni çok özledim Mahmut. Neredesiniz? Vallahi bir tatile gittiniz, bizi unuttunuz.
Ana yok Sakar'la ne unutması la vallahi, gidip bir tatile bak dedik. Ama sana çok güzel bir oyun hazırladım.
Ne oyun hazırladın yine?
Ana baksana gizli geçit yaptım sizin için.
Aha, lan bunlar gizli geçit mi? Bu niye girilmesi yasak?
Ana sen onu boş ver, ona girilmesi yasak, ona girme.
Tamam girmiyorum Mahmut. Peki bunlara girebilir miyim?
Ana girebilirsin ama bunlara para vermen lazım.
Niye para vermem lazım? Hani bana özeldi?
Ana vermen lazım Sakar, işte öyle anlaştık biz seninle.
Neyse Mahmut, tamamdır. Ne kadar istediğini söyle de artık eve gideyim getireyim.
Ana tamamdır ama küçük kılıyı da getir, özledim onu da.
Tamam getireceğim getireceğim, ne kadar?
Ana yüz dolarla.
yüz dolar mı?
Ana la yüz T L.
Tamam tamamdır Mahmut, tamamdır. yüz T L alıp hemen geliyorum. Arkadaşlar of be, Mahmut özlemişim. Mahmut köyümüze geri geldi arkadaşlar tatilden. Vallahi arkadaşlar bir hafta ne kadar özlenecek bir şeymiş ya. Vallahi bize de özel bir oyun hazırlamış ha. Bu gizli geçite girelim bakalım arkadaşlar neler varmış. Bu arada siz de videomuza like atmayı ve arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi, sizlere güveniyorum. Neyse eve girelim bakalım. Tek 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 tek.
Aşkım gel gel.
Tamam bir tanem, geliyorum. Aşkım ne yapıyorsunuz bakalım?
İyiyim bir tanem. Sağ tarafa doğru biraz evimizi genişlettim ya.
İyi yapmışsın aşkım, iyi yapmışsın. Ama buraya halı döşemeyi unutma. Oğluşumuz üşümesin bizim.
Tamam aşkım, kesinlikle düşeceğim.
Tamam aşkım.
Babacığım hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum, hoş bulduk. Hadi oğlum gel beni takip et. Mahmut gelmiş, Mahmut.
Ne? Mahmut mu gelmiş?
Aynen oğlum.
Aşkım Mahmut gelmiş, özledim onu da ya.
Ben de özledim aşkım, özledim. Neyse neyse. Oğlum gel, seni çağırıyor.
Niye beni çağırıyor babacığım?
Bilmiyorum, özlemiş galiba oğlum. Hadi gel takip et beni.
Tamamdır babacığım. Seni takip ediyorum.
Tamam oğlum. Neyse arkadaşlar hadi bakalım. Hemen şöyle gidelim, cüzdanımızı alalım arkadaşlar. Tamamdır, şuradan cüzdanımı aldım. Şimdi arkadaşlar Mahmut'un yanına gidelim. Hadi bakalım. Hızlıca şöyle Mahmut'un yanına gitmemiz lazım. Hadi bakalım oğlum gel.
Geliyorum baba.
Tamamdır oğlum. Nereye gidiyorsun oğlum öyle sen? Allah Allah. Niye gidiyor bu ya?
Of babacığım ya, bir duvara bakıyordum ya.
Of oğlum, duvara bakmanın zamanı mı? Neyse gel. Of arkadaşlar korktum ya. Kesin oğluma bir şey oldu zannettim. Neyse hadi gel oğlum gidiyoruz.
Tamam babacığım, geliyorum, arkandayım.
Tamamdır oğlum. Gel bak Mahmut amcam burada.
Aa Mahmut amca, ne yapıyorsun, iyi misin?
Ana iyiyim la oğlum, sen ne yapıyorsun?
İyiyim Mahmut amca valla. Babacığım beni buraya getirdi.
Eyvallah buraya getirdim işte. Neyse dur ben sana paranı vereyim. Şöyle, ee, şöyle bir, iki, tamamdır. Al bakalım bunu.
Ana bereketini gör Sakar, hadi bakalım girebilirsiniz.
Of Mahmut tamam ya gidiyoruz. Neyse oğlum hadi gel arkamdan.
Tamamdır babacığım, arkandan geliyorum. Dikkatli ol ha. Vallahi seni öldürmesinler orada.
Yok oğlum öldürmezler öldürmezler.
Hadi bakalım arkadaşlar şimdi gelelim. Sizce arkadaşlar ilk önce hangisine girmeliyim? Onu da belirtmeyi unutmayın. Burada da hiçbir şey yok ya. Buraya cam koymuş da burada ne cam var Mahmut?
Anne sen onu boş ver boş ver.
Of Mahmut tamam ya. Neyse şöyle arkadaşlar buna mı buna mı buna mı buna mı? Bir de bu kapılar niye yerde ya? Neyse buna gireceğim arkadaşlar. Hadi bakalım gelelim. Allah! Nerede lan bura? Allah bana ok atıyorlar. Heh.
Ha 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 ha, öldüreceğim sizleri.
Allah'ım yarabbim ya. Neden okuyorsunuz lan? Atlayın lan ok. Arkadaşlar bana bunlar ok fırlatıyor. Nereye düşürdün beni böyle Mahmut?
Anne öldürmen lazım Sakar onları.
Tamam Mahmut ya tamam. Gelin lan buraya gelin lan buraya. Allah sana. Gel lan buraya siz de gelin lan. Allah ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Geber lan sen de geber. Vuramıyorum lan buraya vuramıyorum. Allah. Of arkadaşlar öldürdüler beni. Neyse hemen şöyle devam edelim. Buradan kaçmam lazım, ok atıyorlar.
Öldüreceğiz.
Allah'ım yarabbim saldırıyorlar hala. Gidin lan buradan.
Lan sen kimsin?
Allah sen kimsin lan? Korkuttun beni amca, ne yapıyorsun ya?
Lan ne yapayım da valla ben burada hapis kaldım. Hapishanede tutuyorlar beni.
Ne hapishanesi ya ma amca? Vallahi Mahmut amca deyip duruyorum sana.
Lan benim ismim zaten Mahmut amca.
Mahmut amca mı?
He he.
Of ya. Mahmut amca senin ne işin var burada?
Lan Sakar sen misin?
Benim benim Mahmut amca. Beni buraya hapsetti Mahmut.
Vay Mahmut vay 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 vay. Bana da buraya hapsetti ya. Burada çalışacaksın diyor.
Ha tamam Mahmut amca. Ben burada ne yapacağım? Ha burada kapı da kilitli. Nasıl geçeceğim ben buradan?
Ha burada bir gizli geçit varmış. Bilmiyorum ben onu.
Of Mahmut amca tamam ya. Hiçbir yerde kontrol etme zaten.
Ha Zeydem la valla sabit kaldım burada ben.
Ha tamam Mahmut amca. Neyse koltuğun altına mı koydu ya? Koltuğun altında yok. Buraya bakayım. Orada da yok. Şuralara arkadaşlar bir sağ tıklayalım. Allah'ım yarabbim. Aha burada paralar var. Paralar alalım arkadaşlar. Vallahi paraya ihtiyacım vardı. Burada var mı? Burada var mı? Burada var da yok arkadaşlar. Tamamdır. Hemen şunları katayım. Aa bunları bozdurmamız lazım doğru. Şöyle arkadaşlar şunları bırakalım hemen. Tamamdır. Etrafa gizli geçit arayacaktık. Şöyle arayalım. Mahmut abi çıksana oradan bir.
Anasını.
Ha doğru dur Mahmut abi üstünden atlayayım ben. Şuradan bakalım arkadaşlar. Aha vallahi buldum arkadaşlar. Tamamdır. Aha tamam şöyle arkadaşlar. Oha. Eksi bin sekiz yüz yazıyor Mahmut amca.
Ha vay kerata vay.
Vallahi Mahmut amca. Neyse şöyle açalım bakalım. Açın lan kapı açın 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 açın. Başka var mı sende?
Ha bende var var.
Versene Mahmut abi, niye uğraştırıyorsun beni o zaman?
Al bakalım.
Tamamdır teşekkürler Mahmut amca. Hadi bakalım açalım şunu hemen. Hop açtım arkadaşlar. Şöyle çıkalım hadi buradan. Allah! Orada bir portal var. O portala nasıl gireceğim ben? Allah! Bunlar arkadaşlar yok oluyor. Bir dakika şöyle bakalım bir. Tık. He, bir şey olmadı. Allah! Burası arkadaşlar yokmuş. Neyse hızlanmamız lazım o zaman. Şöyle bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar ölmek istemiyorum. Allah! Of arkadaşlar öldürdü beni ya. Demek ki hızlı geçmem lazımmış. Hemen arkadaşlar geçelim şöyle. Tamamdır. Aa burada bir yer var. Tamamdır. Burada duralım arkadaşlar. Burada bir sandık var. Oo, elmas bulduk sonunda. Aa, kafamdan vurulmuşum. Şöyle arkadaşlar. Aa burada zırhlar var. Tamamdır. Artık arkadaşlar kendimi korunaklı hale getirebileceğim. Çok tatlı oldum ha. Aa Oğlum.
Babacığım.
Aha oğlum nasıl geldin sen buraya?
Babacığım ben buraya düştüm.
Sen demin aşağı düşmedin mi?
Hayır babacığım tutundum.
Tamam oğlum. Hadi bakalım hızlı gideceğiz şimdi tamam mı?
Tamam babacığım.
Hadi bakalım oğlum. Şöyle hop arkadaşlar hızlı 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 hızlı. Allah'ım ya. Oradaki sandığı alamayacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle hop buradan böyle böyle böyle. Şuradan da Allah geç artık geç geç geç. Heh, tamamdır arkadaşlar. Buradan geçmeyi başardım. Yok be. Tamamdır.
Ben de geçtim.
Tamam oğlum helal helal helal. Aha burada sandıklar var. Oo, paracıklara bakın. Elmaslar var burada. Tamam arkadaşlar. Hadi bakalım artık buradan çıkabiliriz. Hemen gidelim buradan. Tamamdır Mahmut, geldik.
Ana hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mahmut, hoş bulduk. Ah, vallahi ne kadar zormuş Mahmut ya.
Ana ben sana dedim Sakar zor diye.
Doğru söylemişsin Mahmut. Neyse devam edelim bakalım. Hop arkadaşlar şimdi buraya giriyoruz. Hadi bakalım. Neredeyim lan ben? Oha nereden düştüm ben buraya? Oha jacuzziye düşmüşüm arkadaşlar. <laughs> Neyse devam edelim bakalım. Burada da altı tane daha jacuzzi var. Bunlar ne böyle ya? Aa iki tane daha sandık var. Bu ne ya? Kömür var burada. Bu kömürleri ben ne yapayım? Aa burada bir sandık daha var. Elmas var. Tamamdır. Bol bol elmasım oldu. Jacuzzi var. Aa keyif yapacağım valla. Çok güzel. Tamamdır devam edelim. Aa burada bir kapı var. yüz yirmi beş yüz yirmi beş mi? Ne yapayım lan ben yüz yirmi beş yüz yirmi beşi? Neyse devam edelim bakalım. Burada portal var. Neyse neyse. Burada bir arkadaşlar şey var. Galiba bir anahtar bulmamız gerekiyor bizim. Orada bir anahtar. Tamamdır. Aa tamamdır. Anahtarı da buldum arkadaşlar. Tamamdır. Çünkü buradaki kapı arkadaşlar açılıyor. Ama içeri girilmiyor. İyi izleyin şimdi bak. Aa giremiyorum içeri arkadaşlar. İyi izleyin. İçeri, içeri giremiyorum. Girsene ya, girmiyor. Neyse tamamdır arkadaşlar. Şimdi bu anahtarı açacağız herhalde. Açtım arkadaşlar. Aa tamamdır. İçeri girebiliyorum. Bir de kilitleyeyim şunu üstüne. Şöyle. Tamam kilitledim arkadaşlar. Şimdi buradan geçelim hadi bakalım. Şöyle hop geçelim arkadaşlar. Buradan geçtik. Buradan geçtik. Tamamdır arkadaşlar. Sonunda. Oo, burası bukmuş zaten. Ben burada yürüyebiliyormuşum. Neyse neyse. Oo, burada bir tane şey var. Farklı bir kılıç var. Burada da bir farklı kılıç var. Arkadaşlar farklı kılıçlı bir yere gelmişim. Arkamda bir tane daha portal var. Aa, korkuyorum lan ama. Buradaki portal değişik duruyor. Neyse girelim bakalım. Hop. Tamamdır kurtuldum.
Hadi bakalım Sakar, geçmiş olsun. Ana orada bir şifre vardı, biliyor musun la onu?
Şifre mi?
Ana hele.
Aa şifre neydi ya?
Babacığım ben hatırlıyorum.
Nasıl hatırlıyorsun oğlum?
Baba seni dinledi.
Ha tamamdır oğlum. Neydi, neydi şifre?
yüz yirmi beş yüz yirmi beş.
Aa doğru arkadaşlar. Yorumlarda yazmayı unutmayın bu arada. Ben hatırladığımı hatırlamadığım zaman arkadaşlar yorumlarda belirtirsiniz. Neyse hadi bakalım şuraya açalım hemen. yüz yirmi beş yüz yirmi beş. Aha tamamdır işte arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar çok fazla param oldu. Bunları hemen koyacağım. Hemen şöyle cüzdanıma bakayım arkadaşlar. Vallahi zengin oldum ha. Toplam arkadaşlar vallahi iki yüz elli iki bin T L'm oldu. Neyse tamamdır. Artık buradan çıkabilirim. Neyse gençler, bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı ve arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Görüşürüz arkadaşlar.